Eymen'le AVM'ye geldik arkadaşlar. Şimdi Eva ile buluşacağız. Oyun alanına gireceğiz. Benden kaçıyor ya. Gel buraya.
Gelmişler.
Eva ile buluşacağız değil mi?
Vay.
Evet. Eymen'le birlikte oyuncakçıya geldik. Hadi gel bakalım. Aa, Winnie the Pooh'yu gördün mü Winnie the Pooh? Ay eşek. Kaplan. Neler var ya? Kediler, köpekler.
Şimdi kaçıyor.
Kaçıyor rüzgar gülü. Nereye gidiyorsun? Aa, dinozorlara bakın arkadaşlar, kocaman. Ay, <laughs> ya arkadaşlar Kral Şakir bulduk.
Ya.
Eymen şimdi sarıldı. Çok tatlı değil mi? Ne haber Kral Şakir? Biz senin kum boyamanı yapmıştık, hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun? Hatırlıyor musunuz ikiniz de?
Kaçırıyorum.
Çok tatlısınız. Bakın bakın sarı. Mavi de kapşonlu giymiş. <laughs> Pembe pantere sarılıyor. <laughs> Çok tatlı değil mi? Sarıl anneciğim.
Ana
Boyun kadar. Tam senin boyunda. Ne haber pembe panter? Nasılsın? İyi sağ ol, sen nasılsın? Hop. Aa düştü. Tak. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız neler bulduk? Bugs Bunny Batman olmuş. Wow, çok iyi değil mi? <laughs> Ay burada da küçük bir Batman var. Bu da harikaymış. Merhaba Batman. Aa, Superman buldum. Superman'e bakalım mı? Merhaba Superman. Kahramanlar. Kimleri kurtaracaksınız? Neleri kurtaracaksınız? Burada ne var? Ah, burada bir Joker var. Kocaman bir Joker. Bakar mısınız? Sen beğendin mi? Burada da dev Superman var. Burada dev Batman var. Çok güzelmiş bunlar. Ben çok beğendim. Robotlar var değil mi? Bakayım. Dinozor robot mu? Düğmesi var mı? Gördün mü?
Ben de
Sen de bas. Aa, bu da çok güzelmiş. Astronot.
başlayacağım.
Bas annem, bak şurada tuşu. Şu. Bak burada da bir tuş var. Aa, ama bunun pili bitmiş. Buradaki tuşa bakalım. Bu çalışıyor mu? Bu çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Bu da çalışmıyor aşkım. Çok güzelmiş robotlar.
Bu da çalışıyor.
Ay burada neler var? Ay puzzle'lar var. Ben puzzle'ları çok seviyorum. Eymen daha yapmaya başlamadı ama başlayacak. İnanıyorum. Aa, burada da slime'lar var. Rengarenk, bakar mısınız? Renkli slime. Sen ne buldun? Aa, ne?
İpler.
Evet, jipleri mi buldun? Çok güzelmiş bu jipler. Ben bayıldım.
Sarı, mavi. Burada da scooterlar var. Hop, küt düştün aşkım. İyi misin? Burada da boyalar var. Yüz boyaları. Neredesin anneciğim? Heh, geldim. Ne buldun burada? Göster bana. Ay bebeklere bak. İnga ağlayan bebekler. Ha, burada da renkli renkli şeyler varmış. Boncuklar. Dinozorlar. Wow, orada bir kırmızı araba mı buldun sen? Çok güzelmiş bu kırmızı araba gerçekten. Bak senin arabana benziyor dinozorlu. Bu neymiş? Bu da kertenkele. Ay burada da gitarlar var. Çok güzelmiş gitarlar. Burada da valizler mi var? Barbie'li valizler. Mutfak var. Wow, kamyon mu buldun burada? <laughs> Pembe araba. Çekici anneciğim, çekici pembe arabayı çekiyor. Gördün mü? Bunlar biraz bebekler için ama. Bu neymiş? Bu da Baby Shark. Bu da tren. Tüf tüf tüf.
Randy.
Aa, Spider-Man'li çantaları gördün mü?
Batman.
Spider-Man'i bulduk. Spider-Man'li çantalar var burada. Çok güzel. Ay burada da Harry Potter varmış. Harry Potter'ın sihirli dünyası. Bu da Harry Potter'ın oyuncakları. Aa, arabası Harry Potter'ın uçan arabası. Çok iyi. Burada da bir süper Batman var.
Anne.
Bakayım nasıl bir uçak var. Wow, savaş uçağı mı o? Baksana buradaki uzay mekiğini gördün mü sen? Uzay mekiği çok güzelmiş. Basıyorum tuşuna. Çalışıyor ama pili çok azalmış. Baksana.
And
Kepçeler. Sen de bas anneciğim. Gel gel bas. Bak. Aa, ona bas, ona bas.